Peki kim bu Abdullah Çatlı? 1977'de Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanlığı'na, 25 Mayıs 1978'de de Ülkücü Gençlik Derneği Genel Başkanlığı'na seçilmiştir. 1977'de Ankara Emniyet Müdürlüğü'nce 6136 sayılı kanunu muhalefet, polise ateş etmek, suç aleti tabancayı saklamak suçundan hakkında işlem yapılmıştır. 24 Ekim 1984'te uyuşturucu madde kaçakçılığı suçundan Fransa'nın Paris kentinde yakalanmıştır. Çatlı, 1985'te 7 yıl ceza aldığı Fransa'da iken İsviçre'ye uyuşturucu madde kaçakçılığı suçundan iade edilmiştir. Adı daha sonra Mehmet Ali Ağca'nın Papa'ya suikast girişimine karışmıştır. 1985'te Papa suikastı davasına tanık olarak konuşmuştur. 3 Kasım 1996'da Balıkesir'in Susurluk ilçesinin yakınlarında tarihe Susurluk kazası olarak geçen trafik kazasında ölmüştür.